Oo. Hiç gelmeseydiniz Arif Usta, niye geldiniz ki?
Sana da günaydın Hacer.
Ne bu haliniz ya? Allah Allah, uyuyamadınız mı gece? Ne oldunuz? Yani gören de oğluyla taksiye çıktı sanır.
Sen iyi uyudun galiba. Almışsın uykunu. Nerede söndürdün feneri?
Nerede söndüreceğim? Oğlumla beraber İstanbul'un sokaklarını arşınladım bütün gün. Anayım ben ana. Bir de baba olacaksın. İskele babası şu haline bak. Bu ne perişanlık.
Zekeriya Usta, sana şöyle sabah sabah güzel tavşan kanı bir çay söyleyeyim mi?
Vallahi mi çok iyi olur, içerim Nuriyem.
İçersin değil mi? Çok güzel. Hak ettin zaten. <laughs> Bana bak, beni delirtme. Kalk işinin başına.
İşim baş. Nuriyem benim iş yapacak halim mi var gözünü seveyim ya.
Niye ya? Sabaha kadar taş mı taş?
Arif, lan. Lan ne oldu size? Siz dayak mı yediniz? Dövdüler mi sizi? Bir yerde sıkıştırdılar mı? Bu ne hal? Perişansınız ya.
Yok be yahu. Ters yatmışım herhalde. Ne bileyim ben.
Sana ne oldu oğlum?
Ben de babamın ters yattığı yerde yatmışım anne.
Ona?
Ha. Sana ne oldu Zekeriya?
Bana ne oldu Arif?
Aynı ters yer.
Ondan da haberin yok yani. İyi, hadi yürü kasaba git. İş var iş.
Gene?
Selen. Ben çayı kapıp geliyorum. Sen de Zola'yı al gel.
Hemen mi?
Evet, tabii ki hemen. Daha fazla zaman kaybetmenin bir anlamı yok. Beklemenin bir anlamı yok. Hadi.
Tamam. Anam benim.
Kalk kalk.